Yürüyemiyordun değil mi? Çünkü ameliyat sabahı ben son muayeneyi yapmaya geldiğimde iki adım seni şurada atlayamadım.
Yürüyemiyordum. Bir gün. He, atamadım, adım adım.
Atamadın yani. Maşallah. Hadi bakalım. Evet.
Gaziantep'in İslahiye ilçesinde yaşayan 53 yaşındaki Osman Yıldırım bir süredir yaşadığı omurilik kanal darlığı sıkıntısı yüzünden dayanılmaz ağrılar çekerek son 2 aydır yürüyemez duruma geldi. Sürekli ağrı kesicilerle ağrılarını hafifletmeye çalışan Yıldırım bir dostunun önerisiyle Gaziantep'te özel bir hastaneye geldi. Burada beyin, sinir ve omurilik cerrahisi uzmanı operatör doktor Tevfik Güç tarafından yapılan tetkiklerin ardından ameliyat kararı verildi. Tekerlekli sandalyeyle hastaneye gelen Yıldırım'a Doktor Tevfik Güç tarafından yapılan başarılı ameliyatın ardından 2 günde yürüyerek taburcu edildi.
Hem bel fıtığı vardı hem de kanal daralma vardı. Yürüyemiyordum işte, bir ayda beri kemiklerim sanki şeye vermiş gibi, sinirleri böyle kelpetene çeker gibiydi. Hiç belimi doğrultamıyordum. Vallahi burayı bizim bir dostumuz önerdi. O da yıllar evvel burada olmuş. O önerdi, biz geldik. Memnun kaldık. Düğün oldum, ameliyat. Bugün de taburcu oluyorum şükür. Yürüyebiliyorum. Belimi doğrultabiliyorum.
Doktor Güç, omurga ameliyatlarının iyi seçilmesi ve tecrübeyle beraber birleştirildiğinde iyi sonuç alındığının altını çizdi.
Buradaki ana problem omurga yapısının kanal darlığının yavaş yavaş artış göstermesi, hastanın kademeli olarak yol yürüyüş mesafesinin azalması, ayakta başlayan ağrılar ve kramplar. Hasta yavaş yavaş yaşam kalitesi bozulur, yürüyüş mesafeleri azalır, gece ağrıları başlar ve ayakta krampları başlar. Nitekim de bu hastamızda da böyle şikayetler oldu. Ama ameliyatımız çok başarılı gerçekleşti. Ameliyattan sonra hastamız yürüyor. Yüzümdeki mutluluk ifadesi de buna ait. Ameliyat ikinci günüyüz daha. Daha çok erkeniz tabii ikinci.
Ne zaman taburcu olacak hocam peki?
Şimdi göndereceğim hastayı, Allah bir aksilik vermezse 15 gün sonra kontrole çağıracağım. İnşallah çok daha iyi gelecek, uzun yollar yürüyecek ve sosyal hayatına dönecek.
Ha, yürüyoruz.
Çok şükür inşallah.
He, çok şükür.
Bizim